Selamünaleyküm sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Yine bugün arılığımızdayız. Dediğim gibi haftada 3 gün buradayız. Kontroller ve bal akımı hala devam ediyor. Her zaman dediğimiz gibi karşı ova başladı açmaya. Oradan tekrardan muhteşem bir bal akımı hızlandı. Dediğim gibi arkadaşlar, bal akımı hızlandı ama kovanlar dolu. Arı balı koymaya yer bulamıyor. Geçen arka arkaya iki tane video yapmıştık. Bu durumda ne yapabiliriz? Sevgili dostlarım, bu 3 katlı bir arı. Ama bu 2 katlıydı. Bunun üzerine ben bir tane kat koydum. Artı fazla çıkardığım çerçeveleri bunun üstüne toparlıyorum. Arkadaşlar 50 tane mumum vardı. Yarısı bitti. Yetmedi. Sağlık olsun. Arkadaşlar durum kovanlarda gördüğünüz gibi açalım. Biz yani söylerken bunu boşu boşuna söylemiyoruz. Hani yapıp denediğimiz şey arkadaşlar bu.
Hı hı.
Ne zamandı Yasemin? 3 gün önceydi. Bugün Perşembe, Salı.
Cuma, Salı geldi.
Salı günü geldik arkadaşlar. Salı gün biz bu araya ne yaptık? Bu arayı açmışız arkadaşlar. Petekler bu şekilde arayı açırsanız doldurur. 3 kilo, 4 kilo. Arkadaşlar gene mumumuz kısıtlıydı. Buna bir, bu iki taneyi koymuşuz. Dolmak üzere. Hatta benim fıstığım ortasına bunun yavru atmış. Atıversin, sıkıntı yok. Kemer yapmış, yavru atmış. Kabartıp kemer yapmış. Yavru atmış. Artı buna full balını doldurmuş. Neredeyse bitirmek üzere. Ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar salıdan cumaya, salı, çarşamba, perşembe, üçüncü gün.
Üçüncü. Üçüncü.
Üçüncü gün burada olduğumuza göre 2 gün mü geçmiş?
Hı hı.
2 günde yapılan iş arada. Hemen arkadaşlar biz kızımıza takviye, petek, biraz da aralarını açıyoruz. Bunlara ikişer tane koymam gerekiyordu ama birer tane mecbur yapacağım. Çünkü neredeyse kovanların hepsi bu durumda. Pazar gün hesabımıza gelmek yoktu ama mecburen gene buradayız. Yasemin.
Ben gelmem, oğlunla gelirsin. Eleman değişikliği olur.
Bu şekilde arkadaşlar bal üretiminizi artırabilirsiniz. Arılarınızı boşaltabilirsiniz. Umarım Yatan arı her zaman arkadaşlar zarar eder. Gördüğünüz gibi. Şerbetli de güzel çek.
Şerbet mi koyacağız biraz sonra?
Evet, şerbet koyacağız. Hem o yanına hem bu yanına. İki taraftan şerbet veriyoruz arkadaşlar.
Oo, biri de yetmiyor bize.
Bir tanesi yetmiyor. Arkadaşlar bizi sürekli takip eden dostlarımız zaten biliyor da. Gene başladılar 3-5 kişi. Bunu az önce almıştık. Müşterimize bir tane istediler. Sevgili dostlarım, bu 1000 lira. İster inanırsınız, ister inanmazsınız.
Çok kaldı değil mi?
Eşim aldığında yarıdan koptu. Tekrar buraya bir hemen zor yetiştirdik buna.
Sıcak sıcak eriyor.
Velhasıl hava sıcak durmuyor. Bu sene arkadaşlar bu şekilde şerbetliklerin altında dalak balım fazlasıyla mevcuttur. Aşağı yukarı bir 50-60 kilo var.
Öbürünü de göster.
İsteyen olursa seve seve gönderirim. Hiç sıkıntı yok. Bunu da gösterelim.
Birine koydun birine koymadın mı diyecekler.
<laughs> Bununki yarım küçük mü?
Hı.
Olsun, daha tamamlarım.
Bayağı var.
Abi adam onun orada ne işi var? Abi bunun burada bu işi var abi, para bu. Bu para abi. Çok ya gene kaldı işte.
Paradan ziyade hastalara şifa.
Biraz da gene.
Şifa akıyor.
Arkadaşlar bunlara kesinlikle müdahale edilmiyor. Mumuna, şununa, bununa. Mumu da saftır, balı da saftır. Her şeyi orijinaldir. Emin olun. Kesinlikle herhangi bir mum yapıştırma ya da şey yoktur. Tam bir ilaçlıktır diyebilirim. Gönül rahatlığıyla. Hemen arkadaşlar bir tane de buna mum takviyesi devam etsin kırımız. Geçen hafta da demiştim arkadaşlar, mum yetiştiremediğim için. Bakın böyle araları açın. Arım yetişemezsiniz. Petekleri şişirir. Yani kovandan 2 kilo, 2,5 kilo çerçeve çekiyorsanız emin olun bu çerçeveler 4 kilo, 4,5 kilo, bu palavra değil 5 kiloya kadar çerçeve çekersiniz. Mecbur çaresiz kaldığınızda açın arkadaşlar araları bu şekilde. Yasemin nerede vardı öyle bir kovan? Şu muydu? Gelsene.
İcatçı.
Sevgili dostlar, bakın aynı durumu yapmışız, açmışız, yetiştirememişiz. Bakın çerçeve aralarına rahatça parmak sığıyor. Rahat rahat. Arı ne yapmış? Yanlara, sağına, soluna şişirmiş. Buradan çekeceğim her çerçeve, her çerçeve emin olun 4 kilo. 4, 8, 12, 16, 20, 20, 28. Burada 28. Bu kızım var. Bunu az önce koydum. 28. Bu şişmemiş 2'de 30. Gerisini siz hesap edin arkadaşlar. Bak ya sen buna niye şerbet vermiyorsun? Şerbetli koymamışsın buna.
Ya çuval bitti oraya gelince.
Şeker çuvalı.
He, zam gelmiş, alamadık.
Durum arkadaşlar, işimiz ironi. Kimse şey yapmasın. Kimse de kale almayın. Bunları dikkate alın.
Niye orada şeker tarlaları dururken niye alayım, salak mıyım?
Bu şekilde kovanlarınızı düzenleyebilirsiniz. Bal alırsınız. Yani burada 100 kovanda emin olun 300-400 kilo bal fark ettirirsiniz. Tabi böyle bir akımınız, böyle bir floranız varsa geçerli bu. Biz bu yönden Trakya olarak şanslıyız. Bir adım öndeyiz. Yani Trakya bu yönden muhteşem. Aslında her yönünden muhteşem ama bu yönü biraz daha benim için öne çıkıyor arıcı olduğum için. Dostlarım sevgi ve saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Saygılar.